Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda G T A beş oynayalım. O zaman PlayStation'da şöyle buradan güzelce gözüküyor. Giriyoruz şimdi. Şuradan şöyle. Ben C D takmayı unuttum ya. C D takmayı unuttum. İki dakika sizi şöyle bekleteceğim. Hemen iki dakika C D takacağım da. Şöyle bu Spider-Man. G T A beş bu. C D burada takıyorum hemen. Şöyle giriyoruz. Böyle taktım şimdi. Şöyle. Öyle. Hı, güzel gözüküyor. Değil mi? Bakıyorum şuralara ama. Giriyoruz. Ee, bir yıl sonra falan bilgisayardan da video atacağım. Herhalde bir yıl sonra, bilmiyorum. Bilgisayardan video atacağım. Herhalde atarım büyük ihtimalle. Bilgisayarda. Ondan da başka kanal açacağım. Başka kanal açarım büyük ihtimalle arkadaşlar. İsmi yine ona şey yaparım yani. Eren Gümüş ya. Yok. Ne tam neyse, kanal ismi bu ya. Kanal ismini unuttum. Kanal ismi bu ya. Buradan şey yaparım işte. Yine bundan e, azıcık yani şey yaparım. Buna benzer bir tane at takarım. Buradan sonra şey yaparım. <laughs> Aha girdik. Şurada benim bir tane efsane bir tane aracım vardı. Ne gitti ya. Fotoğrafları var hatta bende. Çok güzel bir araçtı. Gitti ama. Kapat. Bugün kurallara uyarak oynayacağım. Onu söylemeyi unuttum. Bugün kurallara uyarak oynamaya çalışacağım G T A beşi. Aracımı aldım. Şey gidiyorum işte güzel güzel. La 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 la. Ne kadar güzel bir gün bu böyle.
Ee, bir şeyden oynadığım için azıcık zor. Ben vurdu saymam. O vurdu. Ben saymıyorum bunu. Hadi kırmızı. Şey yap. Hop ballı yumurta. Sarı ışıkta geçiliyordu değil mi? Şeye baktım derken çarpıyordum size. Allah. Adamın önüne ben de dönüyorum. Uçuyor. Geçtim mi? Geçtim. Geçmişim yani. Tam o zaman bir tane gitti. Ne kardeşim ne yapıyorsun? Oraya dönecektim de. Yol yokmuş. Ya kırmızı. Ee, buradan yol göstermemişler. Buradan nereye gidebilirim? Tik tok tik tok tik tok tik tok. Ay, artık ben bir o, bu araçtan sıkıldım. Şunu alacağım. Hemen mi git git. Ha? Ee, acaba burada adam telefonuyla konuşuyor. O polisi artık polisi arıyor. Gel lan buraya. Sen kime öyle yapıyorsun? Ben kime çekildim burada? Oo. Araç gitti. Kaç oldu? Arkadaşlar siz saysanıza ya. Benim kafa gitti iyice. Zaten hasta gibi bir şeyim. Burnum akıyor, öksürüyorum, hapşırıyorum.
Daha önce iki tane shorts videosu attım. Onları da izlemeyi unutmayın. Ve kanala abone olmayı da unutmayın. Hadi artık bir... Benim amacım elli abone olmak yani şu anlık. elli abone yeterli. Ki ya elli abone olayım. Tek istediğim şey o. Oh, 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 oh. Siz sayın yani. Zahmet olacak ama yorumlara yaz. Bak kardeşim kırmızı yanıyor. Biz geçmemiz lazım. Ya kardeşim bir dur sana ya. Ya kardeşim bir durun. Bir dur. Oh. Uhu. Na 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 na. Allah. Lan ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum sen? E? Ne yapıyorsun? Gel buraya. Bence şu anda bir kırk olmuştur. Tekerlere tekerlere sıkmam lazım. Araba bir çekil. Hocam bana yamuk yaptı o. Gel gel, kapışmak mı istiyorsun? Gel. Dur. Yeter lan yeter. Gelin.
Gelin. Ha, ekibimiz bu kadar mı?
Units reporting. Shots fired at an officer on uh, Carcer Way in Burton.
Ben dört yıldız oldum. Anam burada mı varmış?
Units reporting an officer shot on Carcer Way.
Bu araçta kimse yok değil mi?
We are airborne and en route.
Hava sirenleri. Bas. Ya çekil ağaç. Enes Batur kaza yaptı ağaç. Ne düşmüş doğduğunu. Oraya kapatmışlar. Ben buradan gidiyorum. Ne ne. Gittim ya. Kızgın günlerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Ben hiç haritaya bakmadan gidiyorum da polisler. Git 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 polis. Tamam da. Ya ya Allah. Lan yuh. Özel harekat geldi. İşte geliyor.
Units reporting a two forty-five on um, Marathon Avenue in the movie studio.
Ne yapıyor bu burada? Öldüm ya. Kaç oldu arkadaşlar? Kaç oldu yorumlara yazın. Oha, kendimi koruyorum. Of. Yoruldum. O zaman videomuz burada bitiyor. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Wow.